Değerli arkadaşlar merhaba. Ee, bilindiği üzere bugün paylaşımda bulunduk. Ee, daha önce de karar verdiğimiz gibi yazısal paylaşımın dışında bir de görsel paylaşım yapacağımızı söylemiştik. Çünkü bazı arkadaşlarımız, gerçekten işçi arkadaşlarımız e, okumayı sevmiyorlar ama videoyu izlerler diye düşünüyoruz. Ee, bugün paylaşım yaptığımız konu arkadaşlar, kurumlarda bugün e, değil aslında, geçmiş zamandan öte e, aynı şekilde devam ediyorlar. Bugün de aynı şeyleri söylemeye devam ediyorlar. Kimler söylüyor? Bugün yetkili sendikanın yancıları, e, mamacıları, menfaati olanlar bu kelimeyi kullanarak insanları kandırmaya devam ediyorlar. Ne diyorlar? Kurumlarda gezinip şunu söylerler arkadaşlar. İşte bugün siz dayanışma dilekçesi verdiğiniz zaman biliyorsunuz herhangi bir hak kaybı yaşamıyorsunuz. Ama bunun devamı var. Devamını şurada söyleyeceğim. Bugün kurumlarda ne diyor yetkili sendika yancıları? Siz bugün evet dayanışma dilekçesi verdiniz ama yarın biz e, yine yetkiyi alınca, şu an yetkileri devam ediyor ya Aralık ayına kadar. Gelecek yıl itibariyle yani biz tekrar yetkiyi alırsak siz bize geçmek zorunda kalacaksınız. O zaman yine gir çık yapacaksınız vesaire gibi kelimeler kullanılıyor. Sakın bunlara uymayın arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu değil. Çünkü sizi kandırıyorlar. Sayı almaya yönelik bir durumdur. Nasıl ki bugün kartlar dağıtılıyorsa, pandemi ücretleri vesaire dağıtılıyorsa yetkili sendikalar tarafından, bu da buna benzer bir örnektir ki bunların çoğunluğunun zaten bilgisi yok. Kendileri bile aslında bu bilgiyi bilmiyorlar. Üstten aldıkları birkaç kelimeyle, bir sözle sizleri kandırmaya çalışıyorlar. Konuyu çok uzatmak istemiyorum. Asıl meseleye gelmek istiyorum arkadaşlar. Bugün dayanışma dilekçesi vererek yetkili sendikadan ayrılanlar, kurum fark etmez arkadaşlar. Hangi kurumda çalışırsanız çalışın. Bugün kurumda yetkili bir sendikanız var mı? Var. Sözleşme devam ediyor mu? Ediyor. Hiçbir problem yok. Ama bugün işçi kardeşim iki bin yirmi birde yayınlanmış Anayasa Mahkemesi kararıyla, ki o kararı ben sayfada yayınladım. Bütün sayfalarımızda var arkadaşlar. Bugün olan bir karar değil. Maalesef sizi bugüne kadar hep yanlış bilgilendirdikleri için, sizin bilgisiz kalmanızı istedikleri için e, bu şekilde işler meydana çıkıyor. Tekrara geleyim. E, dediğim gibi iki bin yirmi bir yılında yayınlanmış bir Anayasa Mahkemesi kararı var. O gün itibariyle karar şunu söylüyor arkadaşlar. İşçi özgürdür. İşçi hiçbir sendikaya geçmek zorunda değildir. Yetkili dahi olsa. Ne yapacak? İşçi bekleyecek. Yani yetkili sendikadan istifa ettikten sonra dayanışma dilekçesini verdi. İsterse istediği yeni açılmış bir sendikaya da geçebilir. on yıllık bir sendikaya da geçebilir. Hani bunlar yetkisiz olarak söylüyorum. Ya da bu işçi boşta da kalabilir. Hiçbir problem yok. Hepsi aynı hesaba geliyor. Tek hesap, siz hangi sendikadaysanız altı ayda bir arkadaşlar işçilerin sayısı alınarak bakanlığa gönderiliyor ve o şekilde yıl sonu yetki alınıyor. O yüzden bunlar çok önemli. Bazı arkadaşlarımız şunu söylüyor. Biz dayanışma dilekçesi verdik ama bizden aidat kesiliyor. Evet, aidat kesilmeye devam eder ama altı ayda bir siz yetkili sendika üyesi olmadığınız için sizin sayılarınız bakanlığa gitmez. Ne olur o zaman? Bakanlığa sayılarınız gitmeyince bu sendikaların sayısı düşeceğinden dolayı baraj altı kalırlar ve kurumunuzda şu an yetkili sendika belki de gelecek dönem yetki alamayacak. Belki de bu bugün var ol, var olmuş olduğunuz, yani üyesi olduğunuz sendika kim ise ve sayısal çoğunluk ona geçerse onlar yetkili olur ve eski sendikanızın yetkisi düşer. Şimdi sizin şu an bulunduğunuz sendika bakanlık ile oturur, yeni bir toplu iş sözleşmesi, haklar, zamlar alır. Yine konuya geliyorum arkadaşlar. E, demek istediğim şu. Yıl sonu geldiği zaman siz dayanışma dilekçesi vermişsiniz zaten. Belki kendi sendikanızda duruyorsunuz. Yani yetkili olmayan bir sendika. Ya da boşta duruyorsunuz. Herhangi bir sendikanız yok. Diyelim ki Aralık ayı geldi, yıl bitti ya da göç idaresi zaten Ocak on dört. O tarih geldi diyelim ve yetkili sendikanız belli. Ee, belki şu anki sendika oldu yetkili sendika. Sağlık için de aynısını söylüyorum. Diğer kurumlar için hani örnek olarak söylüyorum. Belki diyelim ki şu anki yetkili sendikanız tekrar yetkili oldu. Geçmek zorunda mısınız? Kesinlikle hayır. Yetkili sendika belli olduğu an, yani sözleşme bitimine bir ay kala işçi kardeşlerim zaten biz sayfalarımızda bunu yayınlıyoruz. Geçiş yapabilirsiniz diye. Pardon, dayanışma dilekçesi verebilirsiniz diye. Dediğim gibi yetkili sendika belli olduğu an bir ay kala yetkiye yine dayanışma dilekçeleri, zaten sendikalarınız bunu söyler. Arkadaşlar dayanışma dilekçelerinizi tekrarlayın, verin diye. Yani iki yılda bir yapılan bir iş. Dayanışma dilekçesini veriyorsunuz. Şu an var olan yetkili sendikaya da olacak sendikaya da geçme zorunluluğunuz yok. Hiçbir hak kaybınız yok. Geriye dönük ikramiye, tediye, çocuk ücreti, kırtasiye, aklınıza gelebilecek bütün ücretleri, yani toplu iş sözleşmesinde var olan, yani yeni toplu iş sözleşmesinde var olan, yeni yetkili sendika tarafından yapılacak sözleşme içerisinde ne varsa maddi ve sosyal bütün kazanımlarınızı bir T L eksik olmadan arkadaşlar alırsınız. Lütfen yancıların, mamacıların lafına sözüne kanıp sendikanızı değiştirmeyin. Boştaysanız yetkili sendikaya geçmek zorunda değilsiniz. Bunu tekrar ediyorum arkadaşlar. Yetkili sendikaya ne olursa olsun geçmek zorunda değilsiniz.
Yarın yetkili kim olursa olsun geçmek zorunda değilsiniz. Sadece kurumunuza dayanışma dilekçesi vereceksiniz arkadaşlar. Bir istifa ederken bir de yetki öncesi verilecek ki biz bunu sayfalarımızda paylaşacağız. Genel olarak Aralık ayında, yani bu yıl başlıyoruz mesela. Bu yıl Aralık ayında herkes hangi kurumdaysa dayanışma dilekçesini versin. Göç idaresi için de geçerli bu. E, sağlık için de geçerli bu. Aralık ayında yeniden dayanışma dilekçesini verdiği an hiçbir kazanım, yani kazanımı almam, geriye dönüyor almam, şunu bu, bunun korkusuna düşmeyin arkadaşlar. Hiçbir e, yani bir T L daha eksiğiniz olmaz. Onu söyleyebilirim. E, çünkü çok konuşuyorlar. Şunu alamazsın, bunu alamazsın. İnsanları kandırmak istiyorlar. Neden? Mamaları gitmesin, yemleri gitmesin. Yazık. Yani aynı iş yerinde çalışıp temsilcilik yapanlar, yani özellikle şeflere veriyorlar zaten. İnsanları kandırma amaçlı. Onların sözü tutuluyor. Ağalara, beylere veriyorlar. Yazık. Bu insanlar kandırılıyor. Şu kafadan çıkın arkadaşlar. Bugün sendikalar da, yancılar da size taşeron gözüyle bakıyor. Siz taşeron değilsiniz. Siz devletin kadrolu personelisiniz. Sendika size hiçbir şey yapamaz. Sendika kurum içerisinde kalkıp seni işten atamaz. Böyle bir gücü yok. Bugün sen üye olmazsan, yanındaki üye olamazsa bugün sana baskı yapan sendika, yetki alan sendika kalkıp senin kurumunun yanından bile geçemez. Değil ki içine girmek. Kurumu, sendikaları var eden sizlersiniz arkadaşlar. O yüzden işimize gücümüze bakalım. Sendikal özgürlük her zaman istediğimiz bir şey, ne olursa olsun. Kimseye uymayalım, haklarımızı bilelim arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum.